Balon balıklarıyla ilgili değişen bir şey yok, herhangi bir şey yok. Akdeniz, Antalya Körfezi aynı şekilde devam ediyor. Eski durumu devam ediyor. Balıkçıların gerçekten büyük baş belası. Evet, sokak aralarında sattığına dair söylentiler bizim de kulağımıza geliyor. Son derece sakıncalı. Her şeyden önce torbaların içerisinde yaz sıcağında bugünlerde bu tür balığın taşınıp satılması balığın bayatlaması açısından da sakıncalı. Bir de balıkların, bu balon balıklarının dokusunda da bu toksinin olduğu bildiriliyor literatürlerde. Bu şekilde satılması, yani halka mezgit olarak satılması da son derece sakıncalı. Vatandaşlarımıza tavsiyemiz balığı görerek alsınlar. Yani balığı bütün olarak almaya çalışsınlar. Poşetler içinde bu şekilde satılan ve filetosu çıkarılmış balıkların hangi canlıya ait olduğu belli olmadığı için satın almasınlar. En azından balığı bütün olarak alırsa hangi balık olduğunu zaten göreceklerdir. Geliyor, kulağımıza geliyor, yüzüldüğü, filetosunun çıkarıldığı şeklinde söylentiler bizim de kulağımıza geliyor. Ama tabii biz görmedik. Bahsettiğim şekilde satın alırsa vatandaşımız balığını bildiği insanlardan satın alsın. Bu riskleri yaşamasınlar. Özellikle gonatlar, karaciğer, göz sıvısı ve dokularında düşük olduğu belirtiliyor ama özellikle saydığım gibi gonat ve karaciğer son derece tehlikeli. Yani en iyisi hiç bütün balığı bütün şekilde yememek. Evet, burada balon var.
Evet. Hocam bu ne?
İyi mi?
Bu yeni hocam.
Açar mı?
Bu ağır hocam. Bu hiç yayınlamadınız hocam. Bu ne?
Bu böyle bak, bu kamera bunu kameraya gelip sonra burayı bitiriyorlar, kameraya geliyorlar bak ısırmaya.
Hocam midir abi?
İki tane de palamut al.
Balon balığı Antalya'da yani sularında çok. Evet, bu konu doğru ama tezgahlarda olması imkansız bir şey. Bir de hani bunu bir insan bir de bunu 3 kuruş için risk alıp yapmaz. Zehirleme riski var. Yani bizim tezgahlarda zaten günlük denetimci oluyor. Liman, kendi yerimiz var limanda. Antalya'nın zaten balığı dağıtan biziz. Bizde olmayan balık bizden çıkıyor. İlk çıkan bizde. Biz bir kere limana koymuyorsak bu balık nasıl çıkacak ki Antalya'ya?
Duydunuz mu öyle bir şey ya da?
Yok, onlar da yapmaz. Çünkü her yer artık kamera. Sokakta bile satsa adam geçerken bir yer daha bu balıkçı bana verdi diyebilir. Sonuçta onu izleyip onun da hayatını bitirebilir. Yani o riski almazlar.
Balon balığı normalde yenilen bir balık değildir. Şimdi şu anda bir şey çıkmış. Biz de şahit olduk bir yerlerde. Sokak aralarında dediğim gibi. Balon balığını fileto yapıp mezgit diye satıyorlar. Çok tehlikeli bir şey. Yani milletin, halkın sağlığıyla oynuyorlar. İyi bir şey değil. Bu şimdi bizim Akdeniz'de de çoğaldı bu balık. Oltacıların ya da teknelere çok çoğaldı. Bundan istifade edip artık her şey paraya dökmüş millet. Onun bunun sağlığı oynuyorlar. Yani iyi bir şey değil. Yenecek balık değil. Balıkçıysa o insan balık tezgahı, yani gerçek balık hayatta koymaz. Biz zaten tatlı su balığını falan koymaz. Biz genelde de orijinal deniz balığı.
Olmuş olabilir. Şaka olarak abi.
Pazarlarda satmazlar.
Hı hı.
Tezgahlarda satmazlar. Bunu genelde seyyar arabalar olur ya.
Hı hı.
3-4 tane normal deniz balığı ya da çiftlik balığı koyuyorlar. Zaten balığı bilmeyen insanlara mezgit diye satıyorlar. Bu genelde mezgit çocuk balığıdır.
Hı hı.
Kılçığı sıfır olur, alırlar. Sıfır kılçık olur. Tavası çok güzel olur. Bunu da işte maalesef kullanıyorlar öyle. Bu mezgit balığı budur. Bunu fileto yaptıktan sonra açarlar. Komple kılçığını sıfırlarlar bunu. Bu pamuk gibi çok güzel çocuk için. İşte aynı o balon balığını kesiyorlar filetoya. Yani milletin sağlığıyla bir 5 lira 10 lira için milletin sağlığı oynanmaz. Bunu da artık büyüklerimiz bir araştırıp şey yapmaları lazım.
Evet. Denetleme.
Denetleme yapılması lazım. Böyle açarlar. Tezgaha koyduktan sonra bu tarafını göstermezler. Böyle koyduktan sonra zaten mezgit diye satıyorlar şu an.
Hocam balon
Yaparlarsa yerler. Köpek balığı gibi yavandır ama.
Zaten Antalya'da birkaç kişi öyle bir zehirlenme oldu.